Kayseri'mizde 1227 dekarlık bir OSB'nin içerisinde yıllık totalde 35 bin tonu bulacak bir mahsul üreteceğiz. Bundan daha büyük bir nimet olacağını düşünmüyorum Kayseri şartlarına baktığımız zaman. Ve bu bölge ürün portföyüne baktığınız zaman da zenginleşmeye başlayacak. Kadın istihdamımızı artıracağız. 1500 insan çalışacak orada ve bu 1500 kişinin nereden bakarsanız bakın 1100-1200 tanesi kadın olacak. O bölgedeki insanların tamamı buralarda ekmek kapısı elde etmiş olacak. Evlerine ekmek götürecekler. Biz domatesimizi Antalya'dan kışın gelmesini beklemeksizin Kayseri'mizdeki üretilen domatesi yaklaşık 60 kilometre öteden çıkan domates buraya gelmiş olacak. Bu da bizim için ürünün yolda kaybını da engellemiş olacak. Bu da bir maliyeti aslına bakarsanız düşürecek unsurlardan bir tanesi. 35 bin tonluk bir üretim yıllık. Tabii bugünün şartlarında hani rakamla çarpıldığı zaman 35 bin tonu 10 liradan hesaplasak 350 milyon lira yapmış oluyor. Bu çok büyük bir rakam. İç Anadolu'nun ortasında henüz tarıma dayalı ihtisas OSB'yi kurmamış, faaliyete geçirmemiş bir yerde bile müteşebbislerin kendi yatırımlarıyla yapmış oldukları seralardan şu anda biz Hollanda'ya domates ihraç ediyoruz. Bütün rakamlar elimizde. Yani bu hem Avrupa'ya gidecek, Rusya'ya gidecek, Arap ülkelerine gidecek. Bu tamamen buradaki üreticiyle dışarıdaki alıcının kendi arasındaki yapacağı ticaret. Ama dediğimiz gibi özellikle vurgulamak istiyorum. Hollanda'ya da gidecek, Moskova'ya da gidecek, Arap ülkelerine de gidecek. Buradaki asıl hedef kent tarımındaki şehrin kendi etrafındaki üretim alanlarının şehrin ihtiyaçlarını karşılaması gerekir. Çünkü bizim aslında sebzelerde özellikle fiyat dalgalanmalarındaki en önemli unsurlardan bir tanesi navlun, yani nakliye. Biz Antalya'daki ürettiğimizi Kayseri'ye taşıyoruz. Belki de ürünün kendi bedelinden daha fazla kilogram başına maliyet bindiriyoruz. Bunu inşallah her şehir kendi etrafında kendisine yetebilecek kadar bir alanda üretim yapabilirse tüketicilerimizin eline de çok daha uygun fiyatla geçmiş olacak.